Çok gülmenin mahzuru var mıdır? Tebessüm etmek, güler yüzlü olmak çok iyidir, kahkahayla gülmek mekruhtur, birkaç hadisi şerif meali. Eğer cennet ve cehennemi görseydiniz, az güler çok ağlardınız. Eğer benim bildiklerimi bilseydiniz, az güler çok ağlardınız. Çok gülmek kalbi öldürür ve müminin değerini düşürür. Allahü Teala'nın kendinden razı olup olmadığını bilmeden kahkahayla gülene şaşılır. Mescidde gülmek, kabirde karanlıktır. Gülerek günah işleyen, ağlayarak cehenneme gider. Bir ayeti kerime meali. Az gülsünler, çok ağlasınlar. Tevbe seksen iki. Resulullah, Hazreti Mikail'in gülmeyişinin sebebini Hazreti Cebrail'e sual eder. Bana, cehennem yaratıldığından beri hiç gülmemiştir, cevabını verir. Çok gülenin heybeti azalır, çok şaka yapan hafife alınır. Hazreti Ömer. Ömrümde bir defa güldüm, ona da pişmanım. Dört şey, mümini gülmekten alıkoymalıdır: ahiret işleri, geçim derdi, günahların verdiği sıkıntı, musibetlerden gelen elem. Hasan-ı Basri Hazretleri de, kahkaha ile gülen bir gence, oğlum, sıratı mı geçtin veya cennete gideceğine dair bir garantin mi var da böyle gülüyorsun, buyurmuş, o gencin de bir daha boş yere güldüğü görülmemiştir. Üç şey kalbi katılaştırır. Bir, şaşılacak bir şey olmadan gülmek. İki, acıkmadan yemek. Üç, lüzumsuz konuşmak. Şu beş şeyi de düşünen kahkaha ile gülemez. İşlediği günahları düşündükçe endişe içinde olur, gülemez. Yaptığı iyi amellerin kabul olduğunu bilmeden gülmesi doğru olmaz. Acaba gelecekte neler yapar, akıbeti nasıl olur diye düşünen kimse endişe içinde olur. Dört, cennet ve cehennemden hangisine gideceğini bilmeyenin üzülmesi gerekir. Acaba Allahü Teala kendisinden razı mı, yoksa kendisine dargın mı? Bunları düşünen, kahkaha ile nasıl gülebilir? Çok gülmek ayıptır, mahşer için kayıptır. Gülerek küfre düşmek. Sual, bazı cahiller, şaka ile, ben hocaların bulunduğu cennete değil, artistlerin, dansözlerin şarkı çalıp oynadığı cehenneme gitmeyi isterim, diyerek gülüyorlar. Böyle söyleyenlere gülen de kafir olur mu? Cehennem gülüp oynama yeri değil, şiddetli azap çekme yeridir. Dinin bir emrini böyle alaya almak küfrü gerektirir. İsteyerek buna gülen de küfre girer. Yani kafir olur. İradesi dışında gülerse küfür olmaz.
Din ile alay edenler, gülerek günah işleyenler cezalarını elbette ahirette görürler. Hadisi şerifte buyuruldu ki, gülerek günah işleyen, ağlayarak cehenneme gider. İnanmayanların alay ettikleri gibi, cehennem gülüp oynama yeri değil, zalimlerin, hainlerin şiddetli azap görecekleri bir ceza yeridir. Cehennem o kadar korkunç bir yerdir ki günahsız olan melekler bile, onun dehşetinden korkarlar. Peygamber Efendimiz, Cebrail aleyhisselamı çok üzgün görünce sebebini sorar. A, cehennemin öyle kızgın bir alevini gördüm ki, onun tesirinden hala kendime gelemedim, diye cevap verir. Hüzünlenmek. Hüzünlenmenin dindeki yeri nedir? Hüzün, gam, keder, sıkıntı, üzülme demektir. Bir Müslümana gelen her sıkıntı, her üzüntü günahlara kefaret olur. Birkaç hadisi şerif meali şöyledir. Dünyada hüznü uzun olanın ahirette rahatı çok olacaktır. Günahları çok olup da onlara kefaret olacak amelleri olmayan kimsenin müptela olduğu hüzünler, günahlarına kefaret olur. Dünyadaki musibetler, hastalıklar ve hüzünler günahlara karşılık olur. Cenaze namazını kıl, belki bu sana hüzün verir. Hüzünlüler kıyamette Allah'ın gölgeliklerinde bulunurlar ve hayra sahip olurlar. Bir mümine gelen yorgunluk, ağrı, kaygı, hüzün, gam, eza veya onun ayağına batan bir diken bile günahlarına kefaret olur. Hüzünlü, gönlü kırık kimse Allah'ın himayesine girer, her türlü hayra mazhar olur. Kalp veya gözde olan hüzün Rahmano'dir, ele ve dile çıkarsa şeytanidir. Hüzünlü kimse, kıyamette arşın gölgesinde bulunacak ve her hayra mazhar olacaktır. Kıraati en güzel olan, Kur'an'ı hüzünlü okuyandır. Resulullah, hüzünlü olmak, kalbin anahtarıdır, buyurunca, hüzün nasıl elde edilir, diye soruldu, aç ve susuz kalmakla diye cevap verdi. Demek ki, oruçlu olmak da hüzne sebep oluyor. Hüznü gerektirecek işleri aramalıdır.